Squid Game karakterleri hayvan olsaydı nasıl görünürdü? Squid Game dizisi izleyicileri sadece gerilimle değil, aynı zamanda insan doğasının karanlık derinliklerine inen etkileyici karakterlerle de büyüledi. Her bir karakterin hayatta kalma mücadelesi onları sevdirirken aynı zamanda nefret ettiriyor. Peki Squid Game karakterlerini hayvanlar alemine yerleştirsek nasıl bir tablo ortaya çıkar? Her biri içindeki hayatta kalma içgüdüsüyle hayvanlar dünyasında farklı bir şekilde mücadele eder ve doğalarının gerektirdiği şekilde davranır. İşte Squid Game karakterlerinin hayvan versiyonlarıyla ilgili düşündüklerimiz. GiHun bir at olabilirdi. Sadık, cesur ve özgürlüğüne düşkün. Her zaman dostlarını korumaya hazır, tıpkı Gi-hun'un yaptığı gibi. Ancak atlar da kaybettiğinde o özgürlük ve sadakat yıkıcı bir hüsrana dönüşebilir. GiHun da kaybettiğinde dostlarına duyduğu güvenin yerini acıya bırakır. Onun için bu kayıp bir atın ayaklarının yere çakılması gibi tüm dünyayı yerle bir eder. Ama atlar asla pes etmez. Yıkılsa da yeniden ayağa kalkar ve her seferinde daha güçlü şekilde ilerler. GiHun da tıpkı bir at gibi kayıplarına rağmen hayatta kalmak için savaşır. SaeByeok ise bir çita. Hızlı, çevik ve her zaman avına odaklanmış. Çitalar hızlarıyla ünlüdür, tıpkı SaeByeok gibi. Hayatta kalma içgüdüsü o kadar güçlü ki engelleri hızla aşar. Çitaların ne kadar hızlı olduğu onlara avlanma yetenekleri kazandırır. Tıpkı Sae-byeok'un geçmişindeki zor koşullarda hayatta kalma mücadelesi gibi. Hedeflerine doğru ilerlerken hız ve çevikliğini her zaman avantaja çevirir. Ama ne kadar hızlı olursa olsun geçmişin gölgesi ona bir engel olabilir. Sae-byeok'un hayatta kalma mücadelesi her zaman etrafındaki tüm tehlikeleri hızla geçmeye çalışırken her adımında bir çitanın gücünü taşır. Ali bir panda olabilirdi. Masum, sevimli ama aynı zamanda güçlü. Pandalar sakin ve barışçıl olmalarına rağmen tehdit altında olduklarında karşısındaki engeli aşacak gücü gösterir. Ali de tıpkı bir panda gibi zor durumda kaldığında içinde gücü keşfeder ve bu ona cesaret verir. Herkes ona yardım etmeye çalışırken o kendi yolunu bulur. Panda tehditlere karşı savunmaya geçerken Ali de zor zamanlarda savaşmaya başlar. O masumiyetin içindeki güç zorluklarla karşılaştığında bir kahramana dönüşür. SangWoo ise bir yılan. Sinsi, stratejik ve her durumda güçlü olmak için her yolu dener. Bir yılan gibi dışarıdan sakin görünse de içindeki karanlık stratejilerle ilerler. Yılanlar saldırmadan önce sabırlıdırlar ve her hamleyi dikkatlice hesaplarlar. SangWoo da tıpkı bir yılan gibi dostlarını bile satmayı göze alarak kendi çıkarları için her yolu dener. Savaşırken her adımda hesaplanan bir sinsi stratejiye dayalı olarak her zaman bir adım önde olmaya çalışır. Sonunda hayatta kalmak için dostları da olsa satmayı bir araç olarak kullanır.
Ölülerin lideri, yüksekten bakan, her şeyi kontrol eden, güçlü, korkutucu ve asla affetmeyen. Kartallar, yüksekten bakarak çevrelerini her zaman kontrol ederler. Ölülerin lideri de aynı şekilde, her zaman yüksekten bakarak planlarını yapar ve asla affetmez. Kartalın sabırlı bakışları, tıpkı liderin düşmanlarını izlerken gösterdiği sabır gibi. Gücüyle çevresini korkutur ve her zaman kontrolü elinde tutar. Tüm çevresindeki tehditleri etkisiz hale getirecek kadar güçlüdür. Kartal, avını beklerken sabırlıdır. Lider de aynı şekilde çevresindeki tehlikeleri tek tek gözlemler ve doğru anı bekler. Bu hayvan versiyonlarıyla Squid Game karakterlerinin hayatta kalmak için ne kadar acımasız olabileceğini bir kez daha görüyoruz. Her biri bulunduğu ortamda en güçlü hayvan gibi davranır ve hayatta kalmak için acımasızca mücadele eder. Hayvanlar alemindeki bu versiyonlar sadece hayatta kalma içgüdülerini değil, aynı zamanda onların içindeki karanlık yönleri de gözler önüne seriyor. Eğer içeriklerimizi beğendiyseniz bizi takipe almayı unutmayın.